Niğde Şoförler ve Otomobilciler Odası Olağan Genel Kurulu Hazım Tepeyran Kültür Merkezi'nde yoğun katılımla gerçekleştirildi. Yaklaşık iki bine yakın üyesi bulunan odanın genel kurulu saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından gündem maddeleri tek tek görüşüldü. Genel kurulda mevcut başkan Halil İbrahim Kızıltan'ın tek aday olarak girdiği seçimde üyelerin büyük çoğunluğunun oyunu alarak yeniden başkanlığa seçildi. Salonu dolduran üyeler genel kurul boyunca birlik ve beraberlik mesajları verdi.
Şoför esnafı olarak zor bir mesleği icra ediyoruz arkadaşlar. Artan maliyetler, akaryakıt fiyatları, sigorta giderleri ve sektörde yaşanan diğer sıkıntılar hepimizin ortak problemidir. Bu süreçte Niğde Şoförler Odası olarak esnafımızın haklarını savunmak için ilgili mecrilere ve çözüm üretmek için elimizden gelen gayreti gösterdik. Bizler biliyoruz ki güçlü bir oda, güçlü bir esnaf yapısıyla mümkündür. Taksici esnaflarımız var, şehrin görünen yüzü. Çünkü rengi belli. Basit bir meslek gibi görülebilir ama asla öyle değil. Karımızı emanet ediyoruz, kızımızı emanet ediyoruz, paramızı emanet ediyoruz. Ve kimsenin bilmediği sırları taksici kardeşlerimiz bilir. Otogalerici esnaflarımız var, var. Al ver, ekonomiye can ver. Noterlere gittiğiniz zaman otogalerici esnaflarımızın ülkeye vergi olarak ne kadar katma değer sağladığını bizim odaya gelirseniz de görürsünüz araba satışlarından var. Nakliyeci esnafımız damarlardan akan kan gibidir. Damarlardan akan kan durursa Türkiye'de duruyor.